Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Mayıs'ın 20'si 2022. Kestane için arılarımızı kestane bölgesine taşımadan önce kestane bölgesindeki kestane ağaçlarını incelemeye geldik. Gal arısının vermiş olduğu tahribat belli. Gerçekten yoğun bir şekilde geçen sene nazaran yani en az %50 artış var tomurcuklarda. Püsküller var ama az, oldukça az. Yani gördüğünüz gibi bu 4-5 senelik bir kestane ağacı. Ama şöyle yakından da göstermek istiyorum size. Yani şu şekilde, şu şekilde, yani aşağı yukarı ağacın yani tamamını kaplamış durumda. Yani şu şekilde. Yani şuraları kuluçka evresinde, yani buralara atmış. Şöyle. Yani ağacın da zaten dışarıdan bakıldığında görünüş olarak bayağı bir yani bir sıkıntı olduğu belli. Hiç görmeyen bir insan bile gal arısının ne olduğunu bilmeyen veya ağaçta bıraktığı iz ve emareyi bilmeyen bir insan bile bakıldığında anlayabiliyor. Yani şu an bu dediğim gibi 4-5 senelik bir ağaç. Ben size şimdi 30 senelik kestane ağacımızı göstereceğim. O çok kötü bir durumda. Yani durum şu. Yani durum bu. Bu bizim yakın çevremizdeki ağaç ama ormanlar da bu şekilde. Yani şöyle göstereyim. Yani yapraklanmasına müsaade etmiyor. Yine yüksek kesimlerinde var. Püskül var ama ya bunların da ne olacağı belli değil. Az zaten. Yani verim en az %50 azalır bu şekilde, en az bu sene için. Yani şöyle gördüğünüz gibi daha iyi göstermek istiyorum. Şu yani görüntü şu. Görüntü şu. Merak edenler için ben yine şu tomurcuktan kopartıp şöyle, ya bu sert, ceviz gibi sert yani. Şu şekilde. Dediğim gibi yani bu şöyle dışarıdan bakıldığında ağaç gelişememiş. Yani yaprakları açamamış. Püskül zaten çok az var. Mesela şu an biraz daha şöyle yakınlaşabilirsem, mesela şu da bir kestane ağacı kurumak üzere. Ha, bunlarda hiçbir sıkıntı yoktu. Şimdi dediğim gibi bu kestane ağacımızda şöyle göstereyim. Bu yaklaşık 30 senelik kestane ağacı. Benim bildiğim 30 senesi var. Oldukça verimli bir ağaçtı. Yani püskül arıdan gözükmüyordu bu ağaç. Aynı zamanda yani kestane de çok güzel iri kestanesi vardı bu ağacın. Geçen sene çok büyük tahribat vardı bunda. Bu sene yani ağaç kurumak üzere. Gördüğünüz gibi yani hiç şeyi yok. Bunda da aynı şekilde şöyle yakınlaştırayım görebilirseniz. Şu şekilde. Yani görebiliyorsunuz.
Şu şekilde. Arkadaşlar kestanede durum bu. Yine ne olur bilemiyoruz. Yani ağaç şu şekilde. Yaprakları kuruyor. Ağacın kendisi de zaten kurumak üzere. Gövdesindeki renk de değişti. Durum bu. Bunda mesela ben şu an hiç püskül göremiyorum. Bunda hiç püskül yok. Hiç yok. Ha, şurada az bir şey gördüm. Şunu da biraz gördüm. Yani bu saatten sonra ağaç verecekse daha püskül vermez yani. Yani olan biten bu. Olan biten bu. Her şey Allah'tan hayırlısı olsun. Şurada aşağıda da şu da kestane. Aynı şekilde o da öyle. Yani her yer öyle. Kestane büyük sıkıntı içerisinde. Bilemiyoruz yani kestane ağacı, kestaneler ne olur. Müdahale yapıldı. 1020 adet laboratuvarda gelişen bir böcek saldılar ormandan ama bilemiyoruz. Sonuç verir mi? Ne kadar verir? Ne kadar sürede geri dönüş olur? Onlar şu an için bir muamma. Bakacağız, göreceğiz. Sevgili arkadaşlar şu an için bekleyeceğiz yani yapacak bir şey yok. Yani bölgemizde ıhlamur da destekli. Ihlamur da var şu şekilde. Var yani ormanlar kestane, ıhlamur karışık. Komar var, avu orman balı, orman gülünün balı. Avu diye de bilinir. Komar, üçgül. Durumlar bu şekilde merak edenler için. Şu. Yani mesele tamamen bu. Geliyor. Bunu bu şekilde. Yani şöyle ben sizin için açayım içini mesela, açmaya çalışayım. Oldukça sert. Soruyorlar çevremizde başka ağaçlara <laughs> zarar var mı diye. Şu an için görebildiğimiz yani gözlemlediğimiz sadece kestane ağacına bir zararlılığı var. Onun haricinde herhangi bir ağaca ve bitkiye şu an için bir zararını göremedik. Bayağı sertmiş. İçerisi şu. Evet arkadaşlar. Şöyle odak yapacağım. Görebiliyorsunuz herhalde. İçinde şu an kurdu görebildiniz değil mi? Odak yapamadım. Şu. Mesele bu yani. Geliyor. Buna bırakıyor bırakacağını. Zararlı.
Şu an içerisinde mesela var. Kuluçka evresinde şu an. Daha larva. Nasıl arılarda yumurta, pupa, kuluçka, yumurta oluyor. Bunda da bu şekilde işliyor. Yani görebildiğimiz bu yani. Çoğalacak, daha çok çoğalacak. Ya önünü alamıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, her şey Allah'tan, inşallah en kısa sürede yani insanoğlunun da çabasıyla bir sonuç olur. Ya doğa illaki buna kendi kendine bir çözüm bulacaktır ama kestane ağacı şu an ciddi anlamda sıkıntı içerisinde. Herkese hayırlı günler.